Herkese merhaba dostlar, ben Oyun Kralı. Bugün sizlerle birlikte Territorial.io'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki video 5 like istemiştim ve 5 6 6 like attınız. Bu videoda o zaman 6 like istiyorum. Hadi başlayalım. Very easy olmaz. Impossible da olmaz. Easy. Easy bitirememiştik. Easy şu an bitirmeyi düşünüyorum. Bu arada World çok zor. Çünkü yani bir sürü, bak şuralarda falan hep kıta var. O yüzden çok zor. Bu arada kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarda gerçekten çok fazla emek var. Neyse, hadi başlayalım. Şöyle bizim başlangıcımız belli. Bana saldırırsan işim biter. Tam ortamdasın zaten. Heh. Bana saldırmayacaktı, kendi bilir. Şu an birinciyiz. Saldıralım birazcık. Hadi saldır saldır saldır. Bu easy'yi bitireceğiz. Sonra sonraki videoda normal, sonraki videoda zor. Ondan sonraki videoda da impossible'ı bitirmeye çalışacağız. Bu arada impossible'ı ben denedim. Cidden de impossible. Yani imkansız. Saldıramıyorum. Ha. Şuraya saldır, şuraya saldır. Şuraya da saldır. Saldır, saldır. Birkaç tane gemi gönderelim. Hayır, şuralara.
Bu arada geçenki videoda ben bunlarla ilgilenirken beni arkadan birisi arkalamıştı. Onu hatırlıyorsanız. Ben bakmıyordum oraya da. O yüzden bu videoda daha dikkatli olacağım. Mesela buraya falan takılmayacağım. Bak şurada üstte birisi beni yok ediyor. Cidden de fena bir yok ediyor. Birinciliğim gitmiş. Ah, geri kazandım. Şuralara bir gemi saldırısı yapalım. Şuraya. Burası galiba Afrika olması lazım. Öyle saldıralım Afrika'ya. Afrika'da biliyorsunuz ki değerli madenler var. O değerli madenleri bizim olacak. Galiba değerli madenler var ama. Sonra bana şey demeyin. Yo, değerli madenler yok. Yalan söyleyin deme, yalan söylüyorsun demeyin. Yukarıda sanki bizi birisi işgal mi ediyor? Yoksa bana mı öyle geliyor? Siz hayırdır lan? Gelin, gel gel. Küçük küçük adaları işgal edelim. Aa, burada birisi beni öldürmeye çalışıyormuş. Şunu işgal et. Bütün ordumla sana saldıracağım. Tek yedi. Aha, şimdi geldik. Küçük ada, büyük ada. Neden bu kadar ada varsa? Çok şimdi uğraşacağız bayağı bir. Sen şuraya git, sen şuraya git, sen şuraya git. Birisi beni yok mu ediyor? Oo, bu arada Avrupa'daki tarafımız ölüyor. Bütün ordumla saldıracağım sana. Gel lan. Yok ediyoruz. Yıkıyor, yıkıyor, yıkıyor. Yu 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 yu. Yamış yamış yamış.
Öldük, öldük, öldük. Hayır, ölmem, ölmeyeceğim. Ya videoda olmadığım zaman yapıyorum. Videoda olduğum zaman yapamıyorum. Bu Terminator videolarında biraz kısa olacak. Easy. Bir tek Afrika olsun. Haydi bakayım. Neredeyim ben? Buradayım. Şimdi saldır saldır şuraya, şuralara. Bu arada çok rengarenk gözüküyor. Çok renkli. Sanki hani kumaşlar olur ya böyle renkli, onlar gibi. Afrika tarafında fazla ada yok galiba. Bir tek şuralarda falan var. Bunun olması çok iyi oldu. Bir de bu Afrika'da sanki birazcık gelişmek zor gibi. Oo, çok yakıştı he. Kral tacı bir de üstüne kuru kafa. Çok tatlı oldu. Ben birinciyim oğlum. Aa, krallığım gitti. Tamam, geri kazandım. 2-3 basınca zaten krallık geri geliyor. 18 asker, 20. 20. Arkasından bıçakladım.
Adalarla ilgileneceğim birazcık. Ve bana muhtemelen bayağı bir kişi dalacak. Heh. Adalara dalmayın işte ya. Adalar benim. Bak, bu adayı kimse dalamaz. Çünkü ne güzel ortada. Dıştaki adalara herkes dalabilir ama. Birisi bana karşı koymaya çalışıyor. Şuraya bir gemi, buraya bir gemi. Buraya da bir gemi. Bu arada Minecraft Survivor, Hardcore gibi şeyleri çekmemi istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Onlar da gerçekten güzel olabilir. Tamam, burası bitti. Adalar da benim olsun. Adaların hepsini al. Bütün gücümü yapacağım buraya. Bam. Şu an inşallah ölmeyiz. Ölmedik. O öldü. Burada bir şey kalmış. Yuvana geri dönsen. Sadece adalar kaldı. Adaları alırsak bitiyor zaten. Ve bit bit bit. Di. Kıbrıs kaldı ve bitti. Aa, bitmemiş. Katar. Bitti. Niye bitmedi? İşte bu oyun çok uğraştırıyor. Hele ki dünya haritasını işte bu yüzden bitirmek zor. Çünkü bir sürü ada var. Bit. Di. Sonunda. Lan bitmiyor. Niye bitmiyor?
İşte bu sefer bitti. Bitti. Victory. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videolarda emek var. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.